Onu da en başta söyledim. Zaten en başta ben o kadar aslında 10 dakika yapsak yeter. O 4-5 tane ön kabulü kabul edersen, tamam mı? Kitabın gerisi geliyor. Ama
Hayatta etmem.
Kabul edersek
Etimi kesseniz kabul etmem.
hayır.
kendimizi reddetmiş oluyoruz.
Buradan da bir şey söyle. İşte arkadaşlar o yüzden bazı ön kabuller bugün de kabul ediyorsunuz ya. Anlatabildim mi? Bugünkü hayatınızdaki diğer düşünceleri etkiliyor. Ön kabulleri kabul etmiş. Ben en başta kabul ederek başladığım için daha önce benden hiç duymadığınız şeyleri duyuyorsunuz. Çünkü ben dedim ki ilk başta bu kitabın 4 tane ön kabulü var. Refah tanımı, tüketici tanımı, tüketimin önceliği, dünyanın doğrusal gitmemesi gibi kavramları kabul ettiğim noktada ben bunu söylemek zorunda kaldım. Aslında normalde böyle konuşmuyorum değil mi? Bir metot olarak görmenizi istedim çünkü. O zaman bu çıkıyor. O datayı da koyunca bu çıkıyor. Ben buradan şunu anlatmak istiyorum. Bugünün ekonomisini, siyasal sistemini falan da değerlendirirken bir takım ön kabulleriniz var ya, onları değiştirmediğiniz sürece buraya mecbur geliyorsunuz. İşleminiz doğru. Ama kullan yani anladın mı? Onlu sistem yerine belki 60'lı sistem kullan. Yani sistemin yanlış. Onu anlatmaya çalışıyorum. Bugün de yani mesela adam diyor ki zenginler şey üretiyor diyor. Aynı noktada. O liberal ön kabulleri kabul edersen bu çıkıyor. Burada problem ön kabuller. Bugün de mesela derste de hep onu anlatmaya çalışırım. Ya da bir sürü sosyal bilimci. Ön kabulü bulamazsan, o işte zamanın gaçtı falan diyorum ya, onun getirdiği bir takım ön kabuller olmazsa zaten bazı şeyler 3-4 tane ön kabul senden bunu çıkarıyor. Geriye rakamla yani sana da ben bir task olarak. Şimdi doktoraya başvurdum bana. Diyorum ki bu 4 ön kabulden bir toplum modeli çıkardı. Bunun gibi bir şey yani rakamları da versem çıkaracaksın. Burada önemli olan ön kabuller doğru mu? Çoğu zaman insanlar sosyal bilimlerde çıkan sonuçları tartışıyorlar. Bu yanlış. Ön kabul o sonucu çıkarıyor zaten. Ben bu sonuçlara mecbur vardım. Herifin ampirik olarak dediklerinde bir problem yok bence. Ön kabuller öyle olduğu için tamam mı? Bu otomatik çıkıyor. Sen ön kabulleri kabul etmedin çünkü kamera arkasısın. Ama ben aldım 500 sayfa kitap okudum burada. Ön kabulü de bir saat kabul edeyim. İnsanlar hani <laughs> benim görevim o. Bak ön kabulleri kabul edince bizi oraya getirdi.